Bugün ses kısmının içinden osuruk sesleri gelmeyecek. Çünkü bu sefer ses kısmı havada. Heh, tamam, şarj oluyor.
Annene mi yazdın?
Oha, şarj 31. Şarj 31. Oha, ne diyor? Bugün nasıl motor sürülmez? Bakalım nasıl sürülmezmiş.
Annene mi yazdın kız?
Kapatak. Kapattım.
Kim yazmış onu buraya?
Kapattım.
Ha, anneanne.
Traffic Rider.
Sana yazmış.
Oh no. Hayır bugün.
Tabii o şeker yüzünden değil.
Neyse.
Benim tatlı kuzucuğum.
Neyse.
Ne yapalım anneannem? At gitsin, boş ver. O da alacak şey bulamamış manyak. Gökçe. Yanıma gel bak, sana bir şey vereceğim.
Yüklen, yüklen, yüklen.
Hadi ama.
Bir de çok terledim. Çok terledim. Oh yeah, gün 3. 2. Benim arabam mükemmel. Benim arabam baba 1.31 31. Aa, bedava. Bedava tabii ki de kaçırmayacak. Şimdi ben şimdilik sonsuz modda bir yapayım. Sonsuz mod. Sonsuz modda bir yapayım. Az önce değiş. Bir dakika. Evet, şimdi bir şey için çağırdılar. Onu yaptım. Bunu oynayamıyorum. Sonsuz oynamayacağım. Kariyer. Görev 9. En yüksek skor. Görev 9. Beniske. Tamam. Bitişe zamanında ulaşma. Klasik. Başlarda zaten. Klasik klasik.
Gökçe sen neredesin?
Hayır.
Tamam.
Kaza yaptım.
Göremeyince aradım.
<laughs> Oha.
Neredesin diye.
Hayır. Çekil çekil çekil. Hayır. Devam etmeyeceğim. Dur, ayarlardan bir şey yapacağım şimdi ayarlardan. Garaja bas. Sonsuz yapayım. Sonsuz. Sonsuz da bir şey yapacağım. Ben normal şöyle böyle tuşsuz kullanıyorum. Ama Dur.
Efendim Hatice abla.
Kontrol.
Alo. İyi be Hatice abla, ne yapayım?
Ha, ters kontrol.
Akşam telaşı.
Ha, vites.
Sen ne yapıyorsun?
Manuel. İvme. Tuşlar. Tuşlar desek.
Ha.
Tuşla. Şu anda tuşa basıyorum.
Ben de bir senler gelecekler.
Peki ya diğerlerinden birini yaparsak?
Yemekten sonra alıp gidecekler.
Kontrol. Gidon.
Bir senler gelecek kocasıyla. He söyle.
Oo, gidon biraz zormuş.
Ne evdeyim. Sen gel sen gel, çocukları bırakamam. Gökçe kalmaz çünkü Poyraz kalıyordu.
Oo.
He, gel bakayım.
Oo, gidon.
Tamam. Oldu. Aha.
Gidon. Bu. Oo.
Oo.
Başka ne var? Gidon. Gamepad mi?
Anneanne, benim telefonum bunun ekranı canlı.
İyi yavrum benim.
Gamepad.
Ha.
Bak şimdi öğlen oluyor, bak öğlen oldu. Akşam olunca
Hmm.
Hayır.
bir şey akşam oldu.
Kendim mi değiştiriyor? Sen değiştirmedin.
Gamepad değil. Gamepad'den oynamıyorum.
Evet, ben değiştirmiyorum. Kendisi mesela bulutu kendi hareket ettiriyor.
Ya.
Ha, sen öyle mi ayarlıyorsun?
Yanlış tuşa bastım.
Ekranı hareket eder bir şekilde kaydediyor.
Gamepad değil, ivme.
Hmm, doğrudur.
Ha? Frene ne oldu?
Ama normalde çok
Frene ne oldu? Fren ayır ne? Hassasiyeti sona çekersem. Oha, fren. Ters kontroller ne? Yo. Tamam. Hassasiyeti %100 yap. Oo. Galiba hassasiyeti azıcık düşük çekmeliydim. Dur şimdi. Hassasiyeti böyle yaparsak. What the... Dur. Hassasiyeti bu güzel. Ben böyle hassasiyeti yüksek tutarım isterim ben.
Tamam. Tamam, şimdi mal olmayacağım ve hassasiyeti normal tutacağım. Tamam. Tamam ya, işte böyle. Tamam ya, işte böyle çok iyi. Mükemmel. Niye hassasiyet daha yüksek gibi geldi? Motor nasıl mı sürülmez? Motor. Şimdi ben bu çizgiden gidiyoruz. Normal bir şekilde de oyun mu kasıyor? Ya. Dur o zaman. Yapacak bir şey biliyorum. Hassasiyeti düşük. Tamam ya, çok kolay işte böyle. Çok kolay. Evet, yapıyorum bu işi. Oho. Dur. Makas atıyor. Of. Oha, çarpıyordu. Hassasiyet düşük. Oh, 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 oh. Oh yeah. Oh yeah yarrağımı. Buradan böyle geçeceğim. Buradan <laughs> Tebrikler, seviye 8. Oha, ne diyor? Ön kaldırma açıldı. Ön kaldıracağım. Dur, ön kaldırmayı deneyeceğim de yüklenmesene sen. Tamam, şimdi nasıl ön kaldıracağım acaba? Böyle mi? Oo.
Nasıl yapacağım ön kaldırmayı? Kaldıramayacağım mı? Onun dolmasını mı bekleyeceğim? Oo, oo. Dur o zaman ön kaldırabildiğime göre kariyere gidiyorum. Oha. Videoyu, evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken yanabilirsiniz. İleri. Kariyer. Kariyer, sadece kariyer. 9. görev. Koş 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 koş. Kaza yap, kaza yap, kaza yap. Koş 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 koş. Kaza yap, kaza yap, kaza yap. Evet, kaza. Kaza. Evet, kaza yaptım. Gayet de güzel kaza yaptım. Yani ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Yalan söyleme. Gayet de güzel kaza yaptım. Ön kaldır. Ön kaldırma gücü. Ve ön kaldırma bana zaman kazandırmayacak mıydı ya? Yalancı. Ön kaldırmanın bana zaman kazandırması gerekmiyor muydu? Direkt gittim. Varacağım, varacağım, varacağım. Uçuyor. Uçtum da uçtum gökyüzüne. Öldüm şimdi. O sürü zaten ölmüş. Dölmüş mü? 4 altın karşılığında mı? Benim kaç altınım var? Yüklen artık. 5. Evet, evet, evet. Kesinlikle böyle. Bu oyunu oynarken yüz ifademi görmeliydin ama göremezsin. Çünkü göstermeyeceğim. O arabanın içinden geçen adam. Ben aslında bir hayal etsem. Nasıl değilim ya, yalan söyleyeyim. Aa, bulutta Türk bayrağı var. Ben. İyi, devam. Ön kaldırayım o zaman.
Ve onun 2 saniye. Hadi be. Bitişe zamanında ulaşırım belki. Kilometre hızı mükemmel tutmalıyız. Yani yüksek. Hayır. 20 saniye. Enes Batur. Ağaçlar olsaydı o Enes Batur şakasını yapmıştım bile. Ağaç var ama çarpabileceğim bir şey değil. Ay, ay, o. Ben geri dönmek istiyorum. Düt düt yapacağım. Az sonra düt düt yapmaya başlayacağım. Biraz sonra bak dayanamayacağım. Düt düt yapmaya başlayayım. Tamam, ben sadece normal şeyimden gideceğim. Ha, şeritimden güzel güzel gideceğim. Ama hızlı gideceğim. Yani pek de güzel olmayabilir. Artı 20 saniye. Şimdi devam. Pek de şeridimden gitmiyor olabilirim. Ama neyse. Bu dünyada her yer benim şeridim. Şimdi ölüyorum. Oraya gitmem lazım. Tamam neyse, artı 20 saniye almıştım. Çarpmamaya dikkat edeceğim bundan sonra. Galiba. Bu adam galiba çarpmamaya dikkat etmek istiyor. Evet. Evet kesin.